Arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Color e, sıf, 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 oynuyoruz.
Beni de göster lan.
Bak, bak, bak.
Arkandayım.
Bak ben bu ben buyum falan. Değil.
Gel.
<coughs> Oyunun amacını anlatayım size. Başlıyor oyunda. Ha, başladı. Oyunun amacı gösterilen renklere gitmek. E, Color, Color Party miydi? Block Party'deki gibi.
Bak yanındayım, bak bak. Tış tış.
Oğlum hata verecek şimdi oyun.
Al.
<laughs>
<laughs> Kıç kız hadi.
Sus. <clears throat> Telif hakkı girer.
Hadi. Ne?
Sokarlar bize telif hakkını.
Aa turuncu. Turuncu nerede?
Nerede lan? Ha, şurada.
Aha.
Gel.
Geldim.
Ve buradaki de kim? Buradaki tavuklu paylanço. Paylanço dedim. Doğru duydunuz. Paylançolar güzeldir. Paylanço. Nerede lan?
Sarı.
Sarı. Bak sürekli beni takip etme.
Biz turuncu kafalı.
Tavuk paylanço. Oha, arkada reklam yapıyor lan.
Kıç kız bıttı çıkı.
Sus lan, sus sus. Söyleme o şarkısı.
Abi sen ne söylüyorsun? Aa mor mor. Mora gel.
Git lan öbür tarafa. Bak altını kaz.
Ben tekim, ben tekim.
Altını kaz. Altını altını.
<laughs> Adam.
Adamların altını kaz. Çok şerefsizlik yap. Lime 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 lime.
Yeşil.
Aynı yere geldik.
Oğlum gelmeyin bak siz. Aa onlar yan yana, biz yan yana.
Pardon arkadaşlar, biraz e, bu e, boğazımda biraz sorunlar var. Pink Kelvin.
Ağzına sıçmıştı.
Hayır oğlum.
Evet. Evet.
Isla.
Ben tekim lan, ben tekim, var mı ha?
Ben de takım, ben de takım. Var mı, var mı? Takım dedim az önce.
Aa kırmızı gel gel gel. Takım.
Top. <laughs> Tamam neyse. Bir şey sokacak, bir laf sokacaktım ama sokmayayım dedim.
Sokma sokma. <laughs>
<coughs> Öyle bir sokarım ki sana. Oy falan.
Lacivert lacivert gel.
Oğlum lacivert değil lan, çiyan de şu renge. Turkuaz turkuaz diyorum böyle. İşin karizmasını bozuyorum.
Turkuaz. Lacivert diyoruz ya. Turkuaz.
Lime.
Aa yeşil yeşil yeşil.
<coughs>
Aa ben tekim lan, ben tekim, ben tekim.
Ben de tekim, var mı? Ben de tekim.
Herkes tek lan.
Oha, adam düşmüş az önce. Red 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 red.
Aa kırmızı.
Aha red.
<laughs> Oo, zor sıyırdım var ya.
Aynen az önce. Yalnız on altıdan sonra feci bir şey oluyor. Saniyesinde düşmeye başlıyorsunuz arkadaşlar.
Pembe pembe pembe.
Yani saniye geçiyor, direkt düşüyorsunuz.
Oğlum hepiniz buraya geldiniz lan.
Ama ben geldim ilk önce oraya. Turuncu.
Turuncu turuncu turuncu.
Orange.
Gel lan gel gel.
<coughs> Geldim.
Oğlum oha lan ikiniz de buraya gelmiş.
Başka?
Çiyan. Tabii ikisi.
Sırkes sırkes. As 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 düşüp. Düştü mü?
Adam düştü. El Fatiha falan. Şimdi alay ettim, kendim düşeceğim kesin diyorum öyle ha. Öyle oluyor genelde. Ben böbürlendirdiğimde böbürlendiğimde bak şimdi test çözüyorduk.
Gel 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 gel. Geber. Oha on dörtteyiz. on altı olmasın. Kırmızı kırmızı.
Test test çözüyorduk. <laughs> Hocaya bir böbürlenme yaptım. Bir daha testten aşağısında üç tane yanlış, üç tane doğru çıktı anca.
Turuncu.
O, zaten beş soru vardı.
As. Öldüm lan. <laughs>
<coughs> O zaman koydum.
Ay.
Gönlüm gönlüm patladı.
Ay bir kere daha girelim. Bitirelim. Bir kere daha girelim.
Nice. Oğlum bir dakika lan, daha ben gelmedim. Şey ben bitirmedim daha. Dur kas dur kas dur kas.
Oğlum ben tam turuncunun üstünde düştüm nedense.
Man of crazy.
Şş, oğlum ben turuncunun üstünde düştüm nedense.
Lan, lan. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Öldün mü?
Like atın. Evet öldüm.
Ee, like atma, hayır bir kere daha oynayalım.
Like atın. Bir hayır orta reklamlar. Hadi gir şuraya.
Gel.
Ay girme oraya ya. Boş ver. Oraya girme zaten.
Ama
I P altta veriyorum. Ona göre. Burası yok.
gerçekten veriyor mu?
Fort, ha Fort. Fort falan. Hadi gir. Gir Fort'a gir.
Oğlum neredesin?
<coughs>
Benimki kaybetti. Ha tamam.
Fort'a gir hadi. Ben kulak, kulaklarım acıdı. Pardon arkadaşlar, şu an dışarıdan duyamıyorum. O yüzden şeylerinize cevap veremeyeceğim. Küfür ediyorsa videoda çıkacak.
Sus lan. Ha gel sen de.
Bak.
Seni düşüreceğiz bak. Göreceksin sen.
dört saniye kaldı galiba. Hayır o yanlışmış.
Başka.
Yalnız ne, nasıl koyuyorum ben bunu da ya size ya. Uf, çok proyum ben. Uf, çok proyum ben yani adam ha. Adam.
Ha.
Ee, kaç dakika oldu onun video? Bakayım. Onun daha dört beş dakika olmuş video.
Beş dakika olmuş mu lan?
Hı hı, beş dakika olmuş. beş dakikada çaktım ben sana. Ya ben bunu yarın upload edeceğim.
Ya bugün ediver ne olacak?
Saat on oldu.
on, aynen on olmuş.
Uyuyacağım. Bu son el yani.
Oğlum çok e, on dakika olur. İşte yirmi dakikada da olur. Ya koy işte oyun oynarken biz.
Tamam hadi öyle olsun. Aa başım.
Ee, ha başladı.
Başladı evet. Görüyorum.
Ha, sarı, pembe verdi. Pembe ortaya git.
<coughs>
Oğlum sadece ikimiz varız.
Evet tamam.
Hadi be, çok uzun sürdü.
Keşke ittirmeyi kaldırmasaydılardı bu versiyonda.
Merhaba.
Yeah.
Tipe bak.
En iyi skin benim. Aa, aa.
Sen, yes, yes.
Ha gri gri gri.
İlk kez geldi lan bu. Neymiş bakalım?
Aynen.
Grey. Grey wool.
Oh zor kurtuldum.
<laughs> Zor kurtuldum. Bir saat geçti anca yani.
Oğlum hızlı olacak gibi gel. Aha tekrar gri.
<clears throat>
Çok uzun sürüyor, çok uzun sürüyor.
Oğlum sen on altıya kadar gelebildin mi? on altıyı geçtin mi? Saniyede bir bloğ geçmen gerekiyor.
Evet.
Çok zor.
Hangi sarı sarı?
Bak mesela böyle olmuyor yani bak. Bak bekliyorum şu anda. Eller bıraktım. Ha. Ha. Böyle olmuyor. Direkt pat diye birden. Bulamazsan ölüyorum. Hı, başlamış iyi. Gel.
Gri gri.
Bak şu ana kadar başlamıştı. Ya düşmüştü.
Hep yan yana duruyoruz lan.
<clears throat>
Yürü git. Hadi.
Ben videoyu burada kesiyorum. Bak.
Mavi. Hiç kesme lan.
Orayı keserim. Orayı keseceğim. Kötü bir söz kullandım. E, videonun kesilmiş kısımlarında ben çok iyiydim.
Mavi mavi.
Falan. Kendi reklamımı yapamıyorum ben.
Gıcık gıcık gaz. Hadi.
Kırmızı.
Mor. Mor.
Mor Allah'ım. Ya düştüm.
Pa, ben kazandım var mı? Ha. Ha artistiniz ki be.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa kırmızı.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Oğlum bekle ben ben gelmedim.
Gel şöyle kapatak. Gel. Tam şeye bakıyordum ya. Neredesin oğlum? Öl hadi öl.
Ölmem lan. Bekle iki dakika.
Oğlum bekleyemeyeceğim. Upload uzun sürüyor.
Tamam bekle. Aa düştüm tamam. Neredesin? Oğlum lan şey çalışmıyor. Fare çalışmıyor. Dur bir dakika fareye bir şey oldu.
<laughs> Pili bitiyor farenin.
Bitmiştir. Tepişemiyorum. Yüzümü tepiştiremiyorum. Heh Allah. Neredesin?
Hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel.
Gel.
<clears throat> Geç yanıma. Kapatak şöyle. Ben Mehmet. Yanımda Şaban Can'dı. Görüşürüz. Evet, kanala abone olun. Like atın ve bu aynen bak.
Ee, kafa salla kafa salla.
Başla başla. Daha delir delir delir. Delir oğlum. Hadi görüşürüz.